Güzel insanlar merhaba, ben Müslüm Bahçeci, lüks konut uzmanınız. 6 villadan oluşan çok butik bir sitede elimizde kalan son villamız. Tuğçe İnşaat imzasına sahip bir site. İçi boş yapılı değil ama Gizem Sanat tarafından tamamen çizimleri yapılmış, çalışmaları hazır. Alan müşterimiz eğer hoşuna giderse rahatlıkla kullanabilir. Yukarıda 4 odamız, aşağıda salonumuz, mutfağımız ve yaşam alanlarımız mevcut. Bodrum'da alanlarımız mevcut. Açık otoparklı bir site. Konum olarak hemen Prime Mall'un karşısında, çok merkezi konumda. Ne yapıyor? Yeni sahibini bekliyor. Siz ne yapacaksınız? Bizi arayacaksınız. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.